Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün farklı bir konuyla karşınızdayım. 2024 TTC 1. Küresel Yatırım Yarışması diye bir yarışma yapıldı. Bununla ilgili bilgi vereceğim ve bunun için bizim ne yapabileceğimizi anlatacağım. Başlamadan önce videoyu beğenip kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi bu yarışma yapıldı. Son olarak finale 100 kişi kaldı. Bu 100 kişi arasından da oylama yapılacak. Bu oylama yapılacak olanlar arasında Türkiye'yi temsilen Kaan Demir diye bir yatırım danışmanı var. Fon yöneticileri arasında yapılan bir yarışma bu. Hem kripto para hem hisse senetleri alanında fon yöneticilerinin son 100'e kalarak bizim oylamamıza sunulduğu bir yarışma oldu. Türkiye'yi temsil ettiği için ve aynı zamanda incelemelerimden dolayı ben de beğendiğim için Kaan Demir'e oy vereceğim. Giriş numarası burada da yazdığı gibi 00026. Site içerisinden özgeçmişine baktığımızda da arkadaşlar Boğaziçi mezunu olduğunu ve Londra'da doktora yaptığını görüyoruz. Daha önce Türkiye'de bir menkul kıymet analisti olarak görev yapmış, baş analist olarak çalışmış, profesyonel bir analiz ekibini yönetmiş, özel sermaye yatırım başarıları var, böylece liderlik yeteneğini göstermiş. HG'deki çalışması yalnızca yatırım alanındaki derin bilgisini ve geniş deneyimini sergilemekle kalmayıp, aynı zamanda finans analisti ve bir ekip lideri olarak liderlik yeteneğini de ortaya koymuş. Aynı zamanda arkadaşlar bütün bunların yanı sıra finans dünyası uzmanları tarafından verilen iki tane de lakabı varmış. Büyüme hisselerinin rehberi ve mali bilgelik ışığı. Bütün bunlardan dolayı ben de Kaan Demir'e oy vermeyi düşünüyorum. Oy vermek de çok kolay arkadaşlar. Videonun altına bıraktığım linke tıkladığınızda karşınıza bu site gelecek. Oy vermek için kullanılan site bu. Arama çubuğuna Kaan Demir'in giriş kodunu yazdığınızda 00026 bu şekilde karşınıza çıkar. Altta da oylama yazıyor arkadaşlar. Yabancı bir site, uluslararası bir yarışma olduğu için Türkçesi de biraz eksik kalıyor aslında. Ama anlaşılıyor neticede. Altında yazan oylama tuşuna basmanız yeterli. Herhangi bir giriş yapmanıza, kaydolmanıza, kişisel bilgilerinizi paylaşmanıza asla gerek yok. Sadece bu şekilde 00026 giriş kodunu yazıp Kaan Demir'in bundan dolayı da oylama başarılı oldu diyor. Bu kadar. Bu uluslararası yarışmada Türkiye'yi temsilen katılan Kaan Demir'e bu şekilde oy vererek destek olabilirsiniz arkadaşlar. Hem bu oy vermek için kullanılan sitenin linkini, giriş numarasını ve aynı zamanda Kaan Demir'in Telegram grubuyla WhatsApp grubunun da linklerini açıklama kısmına bırakacağım. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen videoyu beğenip kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Desteklemek için başkalarıyla da paylaşabilirsiniz. Herkese kazançlı yatırımlar diliyorum. Görüşmek üzere.